Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin öğrenci dostu ulaşım politikası toplu taşımayı kullanan öğrencilerin sayısını artırdı. Büyükşehir Belediyesi yılbaşından itibaren geçerli olmak üzere doksan lira aylık öğrenci abonman kartının fiyatını yetmiş liraya indirmişti. Öğrencilere yönelik yapılan yaklaşık yüzde yirmi ikilik indirimle yüz altmış bin iş geçerli olan kartlarla ulaşım ücreti kırk dört kuruşa kadar düşüyor. Fiyat indirimi öğrencilerin toplu taşımaya ilgisini de arttırdı. Pandemi öncesi iki bin on dokuz yılında on bin yedi yüz altmış yedi abonman kartı alınırken bu yılın aynı döneminde alınan kart sayısı on yedi bin üç yüz doksan ikiye çıktı.
Bir metro, bir otobüs, günde dört defa kart basıyorum en az. Benim aylık ulaşım ücretim normalde yüz yirmi lira civarı oluyordu. Şu an abonman kartla beraber ilk defa kart çıkardığım için seksen beş lira ödedim. Yaklaşık kırk liram cebimde kalmış gibi oldu.
Biz çok uzak yerden geliyoruz, Kayapa bölgesinden. Oradan hani Özce'ye giderken beş ya da altı vesait falan kullanıyoruz. Hani öğrenci kartıyla daha fazlaya geliyordu. yüz yirmi yüz otuz lira civarına geliyordu. Hani abonmanla aylık yetmiş liraya çok daha iyi oldu bizim için.
Şimdi yetmiş liraya düştüğü için direkt abonman yaptırarak hafta sonları da gezmeye gidiyoruz mesela. Hafta içi de bize yetiyor. Bize bence bizim için çok iyi oldu.
Abonmanın bana verdiği yani bir sürü yararı var. Günde istediğim kadar istediğim yere gidebiliyorum. Düşünmüyorum kartımda bu kadar mı var, şu kadar mı var diye hiçbir şekilde düşünmüyorum. doksan liradan yetmiş liraya düştü. Bizim için çok büyük bir avantaj bence.